İnsanlık düşünebildiği zamanlardan beri çevresini sorgulayıp anlamaya çalışmıştır. Bu sorgulamalar zamanla dinlerin ve mitolojilerin kaynağı olmuştur. Çünkü insanlar çevrelerinde şahit oldukları doğal fenomenleri ve en önemlisi neden var olduklarını anlamaya çalışmışlardır. Bu çabaların sonucunda insanlar anlayamadıkları şeylere kendilerince cevaplar bularak anlamlar yüklemişler ve bunun sonucu olarak dinler ortaya çıkmıştır. Fakat insanlar geliştikçe mitolojilerin ve dinlerin ortaya koyduğu açıklamalar yeterli olmamış ve bunun sonucunda felsefe ve bilim doğmuştur. Felsefe ve bilimin temelinde şu soru vardır. Aslında bilimden ziyade felsefenin desek daha doğru olur. Çünkü bilim genelde neden sorusuna değil nasıl sorusuna cevap arar. Ya dünya dinlerin anlattığı gibi değilse? Bu sorunun sorulması aynı zamanda insanlığın gelişmesinin de temeli olmuştur. Felsefe ve bilimin gelişmesiyle dinler de zamanla gelişmiş ve çok tanrılı dinlerden tek tanrılı dinlere doğru bir evrim gerçekleşmiştir. Ve insanoğlu insanımsı doğa tanrılarından her şeye kadir, her an her şeyi yaratan ve her şeyin kaynağı olan sonsuz güçlü bir tanrı fikrini benimsemiştir. Hem dinlerin, hem felsefenin, hem de bilimin temelde tek bir amacı vardır. Varlığın kendisini anlayabilmek. Semavi dinlere baktığımızda bu dünyanın bir yalan olduğu, her şeyin bir rüya olduğu, gerçek hayatın ahiret olduğu gibi anlatımlara sıkça şahit oluyoruz. Felsefede gerçekliğin bir aldatmacı olabileceği gibi argümanlar binlerce yıldır yapılıyor. Aralarında en popülerleri Platon'un mağara alegorisi ve size Inception filminde anlattığım Descartes'in kötü cin sorgulaması. İki anlatım da gerçekliğin aslında algılarımızdan ibaret olduğunu anlatan muhteşem örnekler. Tabii iki felsefeci de bu örnekleri farklı şeyleri anlatmak için kurguluyorlar. Ama yaptıkları sorgulamalar bizim gerçekliği tekrar düşünmemize neden oluyor. Ancak dinlerin ve felsefenin aksine düşünce yerine deney ve gözleme dayanan bilimin atom altı kuantum evrenini keşfetmesiyle gerçekliği ciddi anlamda sorgulamamıza neden olan gelişmeler yaşandı. Bu keşif binlerce yıldır insanın aklının alamadığı şeyleri ciddi ciddi sorgulamamıza neden oldu. Ve benim şahsi fikrim, dinlerin ve mistik öğretilerin anlattığı fakat fizik yasalarıyla anlamlandıramadığımız çoğu şey kuantum evreninde mümkün. Örneğin cansız bir maddenin bilinci olabilir mi? Bir madde aynı anda her yerde olabilir mi? Ya da bir madde zamandan ve mekandan bağımsız hareket edebilir mi? Bugün gerçeklik olarak algıladığımız her şeyi en baştan düşünmemize neden olan kuantum alemine giriş yaptığımız bir videoyla karşınızdayım. Çift yarık deneyini duymuş muydunuz? Muhtemelen internet aleminden aşinasınızdır. bin sekiz yüz bir yılında bilim insanı Thomas Young, ışığın doğasını anlamak için basit ama etkili bir deney tasarladı. Young, ışık demetlerini bir yarıktan geçirdiğinde arka planda tek bir çizgi oluştuğunu gözlemledi. Fakat iki yarıktan geçirdiğinde ilginç bir şey oldu. Arka planda iki çizgi oluşması gerekirken bir girişim deseni ortaya çıktı.
Bu desen maddelerin birbirine çarpmasıyla oluşan dalgalı bir yapıydı. Fakat o güne kadar bilim insanları ışığı oluşturan fotonların parçacık olduklarından eminlerdi. Normal şartlarda arka planda iki düz çizginin oluşması gerekiyordu. Ancak fotonlar adeta su gibi davranıp arka planda çoklu bir desen oluşturdu. Bu ışığın doğası üzerine o zamana kadar süregelen tartışmaları kökten değiştirdi. Daha sonra Albert Einstein ışığın hem dalga hem de parçacık gibi davrandığını gösterdi. Bu deneyi size daha iyi aktarabilmek için aşina olduğumuz cisimlerden bir örnek vermek istiyorum. Elinizde bir boya tabancası olduğunu düşünün. Önünüzde tek bir yarık var. Yarığın arkasında gri bir duvar var. Boya tabancasını ateşlediğinizde yarığın arkasındaki duvarda tek bir çizgi oluşur, değil mi? Şimdi aynısını iki yarıkla yaptığınızı düşünün. Bu kez normal olarak arkadaki duvarda iki çizgi oluşur. Şimdi bu deneyi su ile yaptığımızı varsayalım. Dalga biçimindeki su tek yarıktan geçtiğinde duvarın tam merkezinde tek bir çizgi oluşturur. Ancak çift yarık yaptığınızda sular birbirleriyle etkileşime girip duvarda bir girişim deseni oluşturur. Yıllar içinde fizikçiler aynı deneyi tekrar tekrar yaptılar. Aynen fotonlar gibi bir kuantum parçacığı olan elektronlarla yapılan deneylerde kafaları allak bullak eden ilginç sonuçlara ulaşıldı. Elektronlar tek yarıktan geçtiklerinde beklendiği gibi duvarda tek bir desen oluşturdular. Çift yarıktan geçtiklerinde tıpkı fotonlarda olduğu gibi dalgaymış gibi davrandılar ve duvarda bir girişim deseni oluştu. Ancak elektronlar kütlesi olan maddelerdi. Fotonlarda bu bir yere kadar anlaşılabiliyordu. Çünkü fotonların kütlesi yoktu. Bilim insanları elektronların grup halinde gönderildikleri için etkileştiğini düşündüler. Bu yüzden elektronları tek tek göndermeye karar verdiler. Tabi deney bu şekilde daha uzun sürdü. Ancak saatler sonra duvara baktıklarında aynı şeyi gördüler. Tek bir elektron bile olsa yarıktan geçtikten sonra sanki kendi kendisiyle etkileşime girip dalga gibi davranıyordu. Parçacık olduğundan emin olduğumuz elektronlar tıpkı fotonlar gibi hem parçacık hem de dalga şeklinde bulunabiliyorlardı. Evet, bu durum ilginç olsa da bir nebze anlaşılabilirdi. Sonuçta elektronlar da atom altı evrenin bir parçasıydı. Ancak asıl beyinleri yakan nokta gözlemin devreye girdiği anda ortaya çıktı. Deney sırasında bir gözlem cihazı yerleştirip elektronların hangi yarıktan geçtiğini gözlemlemeye çalıştığımızda her şey değişti. Dalga deseni kayboldu ve elektronlar yarıklardan sanki bir parçacık gibi dümdüz bir çizgi halinde geçtiler. Ve arkadaki duvarda tıpkı boya tabancalarının yapacağı gibi iki düz çizgi oluştu. Sanki elektronlar gözlendiklerinin farkındalarmış gibi yapılarını değiştirdiler. Biz onlara baktığımızda parçacık gibi, bakmadığımızda dalga gibi davranıyorlardı.
Bu durum bilim insanlarını şoke etti. Çünkü gerçekliğe dair sağduyumuzu yok eden bir olaydı. Cansız bir madde nasıl olur da gözlendiğini fark ediyor ve yapısını değiştiriyordu? Yoksa gerçeklik dediğimiz şey bizim gözlemlerimizle mi şekilleniyor? Yani bir şeye baktığımızda o şey gerçek oluyor, bakmadığımızda sonsuz olasılıklar denizinde kayıp mı oluyor? Yani daha basitçe söylemek gerekirse ay biz bakmadığımızda orada değil mi? Tabii ki bilim insanları bu tarz fantastik düşüncelere kapılmadan önce deneyi farklı şekillerde yapmaya devam ettiler. Deneyin farklı bir versiyonunda işler daha da karıştı. Klasik çift yarık deneyine ekstra iki dedektör yerleştirildi. Bu dedektörler tahtanın biraz ilerisine koyuldu. Böylece birbirine dolanık iki parçacık yarıklardan geçecek, birisi tahtaya çarpacak, diğeri dedektörlere gidecekti. Gözlem ikinci parçacık dedektöre çarpmadan hemen önce yapılacaktı. Böylece tahtaya çarpan ilk parçacığın gözlemlendiğinden haberi olmayacaktı. Deney yapıldı ancak sonuç herkesi şoke etti. Hiçbir şekilde gözlenmeyen elektron aynen kendisinden biraz ileride olan dolanık kardeşinin yaptığı gibi parçacık olarak davranmıştı. Ancak bu nasıl mümkün olabilirdi? Elektronların gözlemci olmadığında dalga gibi davrandığını biliyoruz ve gözlemci ilk elektronun tahtaya çarpmasından sonra devreye giriyor. İlk parçacık beklendiği gibi tahta üzerinde bir girişim deseni oluşturuyor. Ancak kendisinden biraz ileride olan dolanık kardeşi gözleme maruz kaldığında parçacık gibi davranıp ilk parçacığın da yapısını değiştiriyor. Yani ikinci elektron bir şekilde geçmişe gidip dolanık kardeşinin yapısını değiştirmiyorsa böyle bir şey mümkün olamaz. Evet, siz de şaşırdıysanız kuantum alemine hoş geldiniz. Bu alemde hiçbir şey bizim anladığımız şekilde işlemiyor. Zaman bizim düşündüğümüz gibi geçmişin kaybolduğu, ileriye doğru akan bir yapıda değil. Hatta zaman yok bile diyebiliriz. Bildiğimiz anlamda mekan da yok aslında. Çünkü süperpozisyon gereği maddeler biz onu ölçene kadar her yerdeler. Aynı zamanda hiçbir yerdeler. Birbirine dolanık iki parçacık aralarında trilyonlarca kilometre mesafe olsa bile birbirleriyle etkileşiyorlar. Ama biz uzay zamanda ışık hızı gibi bir sabitin olduğunu biliyoruz. Hiçbir şey ışık hızını geçemez. Buna bilgi de dahil. Ama kuantum evreninde dolanık iki parça ayrı galaksilerde bile olsalar birbirleriyle iletişim kurabiliyorlar. Yani kuantum evreninde mesafelerin de bir anlamı yok. Gerçekten insanın aklının sınırlarını zorlayan bir durum. Dini felsefeler Tanrı'yı tanımlarken onun için zamandan ve mekandan münezzeh, her an her şeyi kontrol eden bir tanrı tanımı yapıyorlar. Bu durum tabii ki normal insanların aklının alamayacağı bir şey. Yani zamana ve mekana bağlı olmayan, aynı anda her yerde olan bir şey nasıl var olabilir?
Şimdi bu söylediklerime birçok naturalist bilimci arkadaş kızabilir. Ancak önceden felsefi olarak paradoks gibi görünen bu gibi tanımlamaların kuantum aleminde mümkün olduğunu görüyoruz. Kuantum parçacıklarının evrenin dokusu olduklarını unutmayın arkadaşlar. Yani Einstein'ın söylediği gibi evreni bir kumaş olarak hayal edersek, kuantum parçacıklar da evreni oluşturan küçük iplik parçalarıdır. Yani sizin, benim, var olan her şeyin meydana geldiği temel maddelerdir. Ve bu alemdeki parçacıklar için zamanın bir anlamı yok. Mekanın da bir anlamı yok. Ve zamansız ve mekansız parçacıklar sanki bir bilinçleri varmış gibi gözlendiklerinde farklı, gözlenmediklerinde farklı davranıyorlar. Bu durum benim aklıma Spinoza'nın tanrısını getiriyor. Daha doğrusu panteizm inancını. Bilmeyenler için panteizme göre evrenin kendisi bizzat tanrıdır. Her şey tanrıdır ve tanrı her şeydir. İslam tasavvufunda bu inanç vahdeti vücut olarak geçer. Tasavvufta bazı sufilerin ben Allah'ım dediklerini duymuşsunuzdur. Bu söz aslında hepimizin Allah'ın bir parçası olduğunu ifade eder. Her şey Allah'tandır ve Allah her şeydir. Atom altı düzeyde parçacıklar biz onları gözlemlemediğimizde belirli bir yerde değiller. Bu fenomen süperpozisyon olarak adlandırılıyor. Bir parçacık gözlemlenene kadar birçok farklı durumda adeta bir olasılık denizi içinde var olabilir. Bu durumu en iyi anlatan örnek Schrödinger'in kedisi düşünce deneyidir. Bir kutunun içine canlı bir kedi, bir kavanoz zehir ve bu zehrin başına bir çekiç koyduğunuzu düşünün. Çekiç bir dedektöre bağlı. Çekicin hemen yanında radyoaktif bir madde var. Eğer madde bir ışıma yaparsa dedektör onu fark edecek ve çekici harekete geçirip zehir kavanozunu kıracak ve kutunun içindeki kedi ölecek. Fakat element hiçbir ışıma yapmazsa çekiç asla harekete geçmeyecek ve kedi hayatta kalacak. Yani iki ihtimal var. Kedi ya ölecek ya da hayatta kalacak. Bir saat boyunca kutunun başında beklediniz. Kutuyu açmadan önce tahmin edin bakalım. Kedi ölü mü, canlı mı? Bunu bilebilmenin herhangi bir yolu yok. Sadece kutuyu açtığımızda gerçeği öğrenebiliriz. Ancak kuantum fiziğine göre kutu açılmadan önce kedi hem canlıdır hem de ölüdür. İki ihtimal de aynı anda gerçektir. Yani gerçek biz onu gözlemlediğimiz anda vuku buluyor. Biz kutuyu açana kadar kedi hem canlı hem de ölü. Kutuyu açtığımızda ise kedi ya canlı ya da ölü. Erwin Schrödinger bu deneyi bu durumun absürtlüğünü anlatmak için kurguladı. Ancak fizikçiler bu durumu deney ve gözlemlerinde birçok defa ispatladılar. Kuantum dünyası aynı zamanda simülasyon teorisiyle ilgili tartışmalara da kapı aralıyor. Eğer gerçeklik gözlemlerimizle şekilleniyorsa bu dünya bir simülasyon olabilir mi?
Simülasyon teorisi yaşadığımız evrenin dev bir bilgisayar programı gibi çalıştığını öne sürüyor. Tıpkı bir video oyununda belirli bir alanı keşfetmeden oradaki öğelerin var olmaması gibi. Yani gerçeklik olarak algıladığımız bu simülasyonlarda gerçek dediğimiz her şey sadece ona baktığımız anlarda var oluyor. Kuantum parçacıkların biz onlara bakmadığımızda anormal şekilde dalga gibi davranması, biz onlara baktığımızda normale dönüp makul bir şekilde parçacık gibi davranması muhtemelen simülasyonda fark edilmeyen bir hata olabilir. Sanki parçacık birinin onu gözlediğini anlayıp hemen normal şekilde davranmaya başlıyor. Eğer evren bizi kandırmak için oluşturulmuş bir simülasyon ise bu simülasyonun kuralları olan fizik yasalarının hiçe sayıldığı kuantum alemi ancak bu simülasyonun hatalarının bir ifşası olabilir. Sadece bu da değil. Kuantum alemde bilginin herhangi bir sınırı yok. Önceden de ifade ettiğim gibi birbirine dolanık iki parça milyonlarca ışık yılı ötede bile birbirleriyle aynı anda iletişim kuruyorlar. Ancak makro alemde hem bilgi hem de yolculuk için ışık hızı sabiti var. Bize en yakın güneş sistemi olan Alpha Centauri'ye şu an bir radyo sinyali gönderecek olsak bu en az dört yıl sürer. Işık hızında bir uzay aracı yapsak oraya gitmemiz yine dört yıl sürer. Ki kütlesi olan hiçbir cisim ışık hızına ulaşamaz. Işık hızını geçecek olursanız geçmişe gitmek de mümkün olur. O zaman da yine bu evrenin temellerinden biri olan neden-sonuç ilişkisi çöker. Meşhur büyük baba paradoksu oluşur. Yani geçmişe gidip büyük babanızı öldürürseniz gelecekte var olamazsınız. Ama siz var olamazsanız o zaman geçmişe gidip büyük babanızı da öldüremezsiniz. Ancak kuantum aleminde size anlattığım ikinci deneyde sonucun nedenden sonra geldiği gibi bir düşünceye de kapılabiliriz. İkinci deneyde anlattığım ikinci parçacık adeta geçmişe gidip sonucu değiştiriyor. Bu da evrenin temellerinden birini daha sarsan bir durum. Çünkü evrende sonuçlar nedenlerden sonra gelir. Yani cam yere düştüğünde kırılır. Önce cam kırılıp sonra yere düşmez. Yani bu evrende belli başlı, insanın aşamayacağı belirli kurallar var. Ancak bunlar kuantum alemi için geçerli değil. Bu durum benim için gerçekten çok düşündürücü. Şahsen evrenin bir simülasyon olma ihtimalinin bu bilgiler ışığında oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani biz sanal bir dünya kursak ve oraya çeşitli karakterler yerleştirsek ve bu karakterler de gerçek karakterler olsa, bu sanal dünyaya karmaşa çıkmaması için çeşitli kurallar koyarız, değil mi? Karakterleri sınırlayan ve onların sanal bir dünyada olduklarını anlamayacakları sabit kurallar. Tabii bunu yaparken çok küçük düzeyde hatalar da yapabiliriz. Ya da simülasyonu daha ilginç kılmak ve simülasyondaki karakterleri daha sorgulayıcı yapmak için bu hataları bilerek de yerleştirebiliriz. Tabii böyle daha birçok senaryoyu düşünebiliriz. Ancak evrenimiz bizim bilmediğimiz, belki de bilemeyeceğimiz daha birçok gizemi barındırıyor. Ve benim şahsi düşüncem, kafamızdaki sabit düşünceleri ve olamayacağını düşündüğümüz daha birçok şeyi belki binlerce, belki milyonlarca yıl sonra gelecek insanlar çözebilirler.
Son olarak kuantum bilinç konusuna biraz değinmek istiyorum. Gözlemlerimizle gerçekliği etkileyebilme gücümüz, fiziğin yanı sıra bilincin doğası hakkında da önemli sorular doğuruyor. Bilim insanlarının bir kısmı, bilincin yalnızca beynimizdeki bir illüzyondan ibaret olmadığını, kuantum seviyesinde bile etkiler yarattığını öne sürüyor. Gözlemlerimiz maddenin yapısını değiştiriyor ya da bir şey biz onu gözlemlediğimiz anda gerçek oluyorsa, bilincimizin dış dünyaya ve evrenin yapısına etki edebildiği sonucuna ulaşırız. Tabii ben kuantum şifacıları gibi evrenden para isteyin, o da size göndersin gibi bir saçmalıktan söz etmiyorum. Ben şahsen bilincimizin, ben olarak algıladığımız şahsiyetlerin sadece et bedenimizden ve beynimizin yarattığı bir illüzyondan ibaret olduğuna inanmıyorum. Ancak size bilincin tam olarak ne olduğunu da söyleyemem. Kuantum alemdeki gözlem etkisini daha çok simülasyonla ilişkilendiriyorum. Örnek olarak rüya gördüğümüz zamanlarda rüyalar bize normal hayatımızmış gibi hissettiriyor. Sanki rüyalarda farklı hayatlar yaşıyoruz ve uyandığımızda normal hayatımıza geri dönüyoruz. Ve ne rüyaydı deyip hayatımıza kaldığı yerden devam ediyoruz. Bazen hayatın da böyle bir rüyaya benzediğini düşünüyorum. Belki de öldükten sonra başka bir gerçeklikte uyanacağız. Vay be ne rüyaydı deyip o gerçeklikteki hayatımıza devam edeceğiz. Böyle bir şeyin olmaması için hiçbir sebep yok. Kuantum fiziği evrenin doğasını ve gerçeklik algımızı ciddi anlamda sorgulatıyor. Klasik fizik ve dış dünya algısıyla tamamen zıt verilere sahip olan bir dünya. Klasik fizikte şu an en geçerli teori olan görelilik teorisi ile kuantum fiziğini birleştirecek kapsamlı bir teori, bulana anında bir Nobel ödülü kazandıracaktır. Bunu gerçekleştirecek zekadaki bilim insanı tıpkı Newton ve Einstein gibi tarihe geçecektir. Gönül ister ki böyle bir fizikçi ülkemizden çıksın ve bunu başarsın. Ancak gidişat böyle bir şeyin imkansız olacağını gösteriyor. Yanlış anlaşılmasın, bunu Türk bir fizikçi başarabilir. Ama muhtemelen başka bir ülkede yapacağı çalışmalarla bu ödülü alır. Tıpkı Aziz Sancar'da olduğu gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.